Yerleşiminizde bulunan parçalar için giriş çıkış ayarları, örneğin bu parçada bu köşeden yapılmış. Tüm aynı parçalarda giriş çıkış yerlerini aynı noktaya alabilirsiniz. Takım yolu ayarları menüsünde bulunan çoklu takım yolu taşı komutu ile bunu gerçekleştirebilirsiniz. Çoklu takım yolu taşı komutu seçilir. Örneğin ben tüm gri parçalarda şu noktadan giriş çıkış yapmasını istiyorum. Bakın, giriş çıkışı bu noktaya aldı. Bir üstteki parça için kontrolümü yapıyorum. Aynı noktaya aldı. Aynı parçalarda giriş çıkış yerini aynı noktaya alabilirsiniz. Örneğin slotlar için gerçekleştirelim şu parçada. Ben slota buradan giriş çıkış vermek istiyorum. Bakın, aynı parçalarda, slotlarda aynı yere giriş çıkış verildi. Buradakileri de kontrol edelim. Gördüğünüz gibi aynı yerden giriş çıkış yapmasını sağlayabilirsiniz.